Hadi. Şimdi bakalım. Yok, bu değil. Biz neyle oynasak diyeyim. Yok, Dynamike değil. Gene ile oynayalım. Evet. Şimdi hesaplaşmaya mı başlasak? Soygun mu, ödül avı mı? Bu ödül avına başlayalım. Bu arada abo- şey kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi uçalım. Geldim. Vurdum arkadaşlar onu. Geliyorum. Buradan bekliyoruz. Bekle bekle bekle, bir tane şey çekiyoruz kendimize, vuruyoruz. Ölüyor. Barley'e vuruyoruz. Ölüyor. Biz şimdi uçup kaçıyoruz. Geldim. Hemen uçuyoruz. Bir daha geliyoruz. Çok eğlenceli. Vurup. Evet arkadaşlar, bize bir de gelmiş. Şu an canımız çok az. Doldurup bir daha koşalım. Geldik. Baba baba. Ta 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 tam. Buraya bir sorun var. Biz de onun için geldik. Bekle, geliyorum. İnşaatçı Jackie'ye geldik. Evet evet.
Bu akşam değil misin adamın doğum günü?
Bir dakika, geldim geldim. Evet arkadaşlar.
Vur bakalım. Oha, burası neresi?
Oha, biz buraya ne ara geldik? Takımlar buradan geliyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben de daha yeni öğrendim. Biz hep burada kavga ettiğimiz için. Hemen kaçalım diyecektim.
Ne kavga ettiğimiz için? Kimle kavga ediyormuş?
Hep ortada vuruştuğumuz için kavga ediyorduk ya. Öldürüyoruz birbirimizi. Orada da şey varmış.
Kazandınız.
Orada da bir yer varmış. Ben de diyordum adamlar neden havadan düşüyor. Bu sefer Pam'le oynayalım ya da Rico'yla. Bence inşaatçı Jack olsun. Yok.
Bence El Primo.
Olsun.
Tamam.
Yani bu akşam değil.
Oo, karşı takıma Leon ve Bo geldi.
Ne yapayım? Ben daha yaparım ondan. Amber.
Amber da mı geldi?
Evet.
O zaman kaçalım şu an. Leon indirdim.
Bak Amber.
Bak Leon'u indirdim.
Ne yap?
Hadi bas. Bir daha geldim.
Ama öldürüyorsun beni.
Tamam, Amber, Amber, Amber. Amber beni indirdi. Hayır, buraya gelmeyecektim. Yanlış yere geldiğim belli. Aldık. Hadi. Geldim, burada bir kişi yok. Buraya indirmişler. Leon gel buraya. Leon aldım. Amber beni indirdi. Kal orada sen. Oha! Hile gibi resmen. İndirdik Leon'u. Hayır. Atlamayacaktım. Yanıyorum resmen gördüğün gibi. Yanıyorum. Aldım. Aldım geldim. O Leon ve Amber buraya geldi. Gördün. Amber gitti, orada öldü. Amber aldım.
Uçuyorsun.
Selam Amber. Bye bye Amber. Selam Amber. Amber'ı bir daha aldım. Bas gaza diyecektim. Nişancı beni bekle. At.
Siz altmış kere öldürmüş.
<laughs> Leon'i son anda indirdim.
Onlara Amber bir de Leon geldi. <laughs> Yanında Amber.
Alamadım ya. Hadi şimdi yeni bir maça başlayalım. Balon. Bir dakika. En sonunda soygun var, bunu oynayalım.
Soygunu hiç sevmiyorum. Hiçbir şey vermiyor. Artı falan.
sekiz artı veriyor.
Vermiyor. Yemin ederim ben.
Aa, Bibi. Bize Bibi geldi.
Ba bana bir gelse Allah çarpsın bana efsane bir şey biliyor.
Baksana kulenin canına kadar az bıraktık hemen. Dur bizim gideyim, kulenin orada birileri var. Oğlum burada bir sorun mu var? Bak bak. Ayıp ayıp ya. O ayıp oldu.
Onlar yaptı.
Biz de bu kulenin canını indirelim. Hemen de vurdu lan.
Oğlum yenilgi işte.
Hemen de başladık. Kim kime ışınlandı?
Böyle botlarda tabii yenilgi olur.
Kendi bot bir de gelmiş bot diyor bize.
Ben botum. dört bin kupadayım.
E dört bin kupa, illa dört bin kupa olduğunda pro olduğun olman gerekmiyor.
Pro'yum oğlum ben. Ben Emir çıkarmış adamım.
Ha, ben de inandım.
Ay, Crow falan çıkarmış adamım. Sen hiç...
Çıkardın gitti. Gidelim kaç. Bak.
Ben Spike çıkarmış adamım. Nani çıkarmış adamım.
Dur hele ya.
Lan şeye vur. Oğlum botsun, yemin ederim bot.
Ben onu gördüm mü sanki? Hem bir gitsene ya. Adamın ismine bak.
Oo.
Da bağırıyor o diye. Ben de diyorum o'dan ne oluyor?
Kuleye, kuleye at, kulenin yanı yükselsin.
Öyle mi oluyor?
O kadar sana.
Ya bir susar mısın sen?
Susma. Bana ne? Susmuyorum.
Kuleye gidelim.
Sıksana.
Dur bekle bekle, bulamıyorlar. Bizimki altmış yedi, onlarınki daha kırk yedilerde. Emisi benim bile. Onlarınki otuz iki.
Kuleye atsana, canı yükselsin. Acaba yükselmiyor mu? Bir baksana.
Bence iniyor. <laughs>
Sıksana onu.
Kaçtı gitti.
El Primo yardım etsene.
Her Primo gitti. Kuleyi vurdu ki. Barley birinci oldu. Nasıl artı vermiyor?
Ben ne?
Ben bir şey dedim, belki vardır.
Tom izleyici oyunda bana istek atsana. Ha, başlamış.
Alıştırma yapıyor şu an. İzlemeyeceğim.